Önceki merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördünüz yetmiş iki aboneye oldum. İşte budur. İzlememde arttığında gözüme renk kattı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hayranlarım, çok teşekkür ediyorum. Çünkü buralara bizi getirdiğiniz için teşekkür ederim. Ve görüşmek üzere demeden önce like atıp abone olmayı abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Küçük bir oda vlog çekeyim. Küçük bir tane oda vlog çekeyim ben. Arkadaşlar. Bu benim laptopum. Benim. Odasında da benim televizyonum var. Bu benim televizyonum. Sonra seksimi, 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 seksimi bir seksimi, seksimi bir yatağım var. Seksimi, bir seksimi, bir seksimi, bir seksimi bir dolabım var. Açmak istemiyorum. Donları falan var. Açmak istemiyorum. Ha, ben buraya dolabıma led falan alacağım. Led lamba alacağım buralara. Bu, bu köşeye led'i takacağım arkadaşlar buraya. Buraya led'i buraya takacağım. Işık verecek oradan. Sonra ben de yeşil bir duvar alacağım kendime. Arkadaşlar, buraya koyacağım green screen'imi. Sonra çubuk, çubukları buradan olacak. Sonra altta bir tane çubuk olacak. Sonra buraya da kar, e, fon kart gelecek. Ve geldiğinde gelecek. Sonra geldikten sonra onu kuracağım. O, o, stüdyo vlog çekerim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.